Evet arkadaşlar, bu benim ilk bilgilendirme videom. O yüzden sesimden ve sunumda yaptığım hatalardan dolayı kusuruma bakmayın. Bugün Age of Empires 2 HD Edition'ın çözünürlük problemiyle alakalı çözümden bahsedeceğim. İnternette araştırdım ama bir şey bulamadım. Oynayan arkadaşları da gördüm. Çözünürlüğü yüksek olan şekilde oynuyorlardı. Ben de nasıl olduğuna dair araştırma yaptım. Bilgisayarda bununla alakalı bir ayar var. Onu göstereceğim size. Önce problemi bir görelim. Bildiğiniz gibi ilk versiyonda şuralarda bir yerde bir çözünürlükle alakalı bir ayar kutucuğu oluyordu arkadaşlar. 800 600'e 1024 küsurat şeklinde, tam hatırlamıyorum şu an. Şu anki ayarlarda indirdiğimizde 800'e 600 olarak hatırladığım kadarıyla bir çözünürlükte duruyor. Bunu 1024 olarak, yani daha geniş bir alana görmek şeklinde ayarlayacağımız zaman ayarlardan bunu bulamıyoruz. Age of Empires 2 HD Edition masaüstü çözünürlüğünü kullanıyor arkadaşlar. Burada 1920'ye 1080 en yüksekte şu an benimkisi. Windows İngilizce olduğu için böyle görünüyor. Burada bir tane ayar var arkadaşlar. Make text and other items larger or smaller. Pencere boyutu ve yazıların büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabildiğimiz bir penceremiz var arkadaşlar. Burada bir kutucuk var. Biliyorsunuz çok yüksek çözünürlükte görmekte zorlanıyoruz yazıları. Onun için böyle bir ayar var. Larger, orta veya smaller şeklinde. Bu genelde ortada olur arkadaşlar, yazılarla alakalı görüntüde sıkıntı olmasın diye. Bunu smaller'a aldığımız zaman apply diyoruz. Kapatalım. Tekrar oyuna girelim. Gördüğünüz gibi daha geniş bir alana bakmaya başladık. Burada mesele Age of Empires 2'de masaüstü çözünürlüğünü kullandığı için yazı tiplerinin ve simgelerin büyüklüğü küçüklüğü oyundaki çözünürlük ayarını etkiliyor. Gördüğünüz gibi oyunumuz eskisi gibi yüksek çözünürlükte oynanabiliyor arkadaşlar.
Efendim, seyis.
Şimdi farkı gerçekten bir etkisi olmuş mu olmamış mı? Şöyle size önceden hazırladığım iki tane resmi göstereceğim. Bu ilk haliydi arkadaşlar. Bu da ayarı yaptıktan sonraki hali. Gördüğünüz gibi görünen alanda belli bir büyüme var arkadaşlar. İlk bilgilendirme videomdu. Kusuruma bakmayın sunumdan dolayı. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Herkese iyi eğlenceler, iyi oyunlar.